Modlara bakalım. Hmm, futbol yaşamı hepimizin tanıdık olduğu, aşina olduğu bir mod. Evet, gördüğünüz gibi bir önemli güzel bir ayrıntı. Ee, Türkiye'deki ve dünyadaki önemli teknik direktörlerin yüzleri yapıldı. Bu sayede değerli arkadaşlar oyunda gerçek teknik direktör yüzleriyle karşılaşacaksınız. Ki bu da e, heyecanı üst düzeye çıkaracaktır. Gerçekçiliği diyelim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki e, grafikler, resimler değiştirilmiş durumdadır. Yani oyunun içinde el atabileceğimiz her şeye el atmaya çalıştık. Oyunu güzelleştirebilmek adına her şeyi yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Evet, az önce Fatih Terim'i seçmiştik değil mi? Evet, görebileceğiniz gibi Fatih Terim en gerçekçi yüzüyle oyunda olacak. Ayrıca diğer teknik direktörler de öyle. <clears throat> Evet, Fatih Terim Galatasaray'ı alalım. Madem Fatih Terim yaptık. <laughs> Evet, burada gözümüze çarpan bir şey daha var. O da antrenör kıyafeti. Antrenör kıyafeti de değiştirilmiş durumdadır. Daha göze hoş gelen bir kıyafet. Evet, Fatih hocamız antrenör ile kısa bir toplantı yapıyor. Buraya PeSBoX logosunu ekledik. Şu an gördüğünüz gibi kulübün başkanının da yüzünü oyunda değiştirmeye çalışıyoruz. Henüz yapamadık. Ancak e, araştırıyoruz. E, onu da bulabildiğimiz zaman değiştirmeye çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi e, oyuncuların antrenör formaları da değişmiş durumda.
Yani sarı kırmızı, yani her takımın rengini alıyor bu antrenör formaları. Galatasaray'da nelere bakabiliriz? Ha, evet, sponsorları göstermek istiyorum. Yani oyundaki fake sponsorlar, sahte sponsorlar tamamen gerçekleriyle değiştirilmiştir. Gördüğünüz gibi gerçek, tüm dünyadan ve Türkiye'den sponsorlar mevcuttur. Evet, Dell bilgisayar ve yedek parça üreticisi bu şekilde hepsi değiştirilmiştir. Evet, bahis sitesi Avusturya'da onun gibi. Ayrıca burada bazı gerçek personeller gözüme çarpacak. Abdullah Avcı, ee, örneğin antrenörlerde Arif Erdem var. Yani bunların hepsinin Türk, Hakan Şükür var. Bunların e, yüzlerini de güncelleme ya da ilk versiyonda eklemeye çalışacağız. Hepsini Türk yapmak istemedik. E, çünkü bu gerçekçiliği bozacaktır. Türk e, antrenörler de olur, yabancılar da olur. Evet. Başka burada gösterebileceğimiz futbol takvimini dilerseniz gösterebiliriz. Bakın, son derece yepyeni bir takvim mevcut. Evet, Türk Telekom Arena'da tüm ihtişamımızın, tüm ihtişamıyla gözlerinizin önünde. Evet. Buradan lig programına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yepyeni ve çok güzel bir buradaki grafikler, numaralar oynanmıştır. Başka burada gösterebileceğimiz maç, maçın oynandığı burası da en güzel şekilde değiştirilmiştir. Tüh, gol yedik. <laughs> Evet, genel olarak bu diyebiliriz yani. Ee, hmm. Ha, ayrıca neredeyse unutuyordum. Genç takımda da e, Türkiye'den bazı gerçek, yani öyle sallama isimler değil, gerçek genç yetenekler eklenmiştir gerçekçi güçleriyle. Gördüğünüz gibi hepsini, dediğim gibi bunu da hepsini Türk yapmak istemedik. Yabancılar da var.
Evet. Başka aklıma gelen burada gösterebileceğimiz bir şey kalmadı diyebiliriz. Evet, başka nereye inceleyebiliriz? Antrenman modunu gösterebilirim. Oyuna yeni bir antrenman sahası ekledik. Gördüğünüz gibi. Bu FIFA iki bin onun antrenman sahası. Evet, bir güzel ayrıntı da antrenman yaparken bile taraftar desteğini alabiliyorsunuz. Antrenman stadyumunu sizlere bir göstermek isterim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, buradan da çıkalım. Evet, genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani her türlü ayrıntıyı, her türlü değişikliği, gerçekçilik adına yapılabilecek hemen hemen her şeyi yapmış durumdayız. Ve oldukça da yani tüm dünyada, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada, e, oldukça iddialıyız ve indirilip oynanabilecek oldukça güzel bir yama ortaya çıktı. E, konuşmamın başında da söylediğim gibi, e, tüm ekip arkadaşlarıma tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, bu güzel yamaya katkılarından dolayı, bu şahesere verdikleri emeklerden dolayı çok çok teşekkürler. Ee, siz değerli üyelerimize bizlere verdiğiniz destek için de teşekkürler. İnşallah sizlere layık güzel bir yama ortaya çıkmıştır. Şimdilik benden bu kadar. Herkese selamlar.